Bebeklerde uyku güvenliği. Bebekler için en güvenli yatış pozisyonu sırt üstü yatıştır. Sırt üstü yatış, ani bebek ölümü sendromundan bebekleri koruyabileceği için bu önerilmektedir. Bebeğin yattığı şiltenin vücudu gömülmeyecek şekilde sert olmasına dikkat edilmelidir ve mutlaka yatağında yastık, battaniye gibi nesneler, oyuncaklar bulunmamalıdır. Bu tarz önlemleri güvenlik için almaktayız ve bebeğin elinin sıkışmaması için yatağın parmaklıklarının iki buçuk santimetreden dar, parmaklıkların arasının da altı santimden uzun olmasını başının sıkışmaması için istememekteyiz. Eğer bebeğinizi yatırırken örtü kullanmak istiyorsanız ince bir örtü kullanmanız ve bebeğin ayak tarafında alt tarafındaki ucuna yakın olarak yatırmanız kayarak üzerini örtmesini önleyecektir. Bebeklerde ilk bir yaşta yastık kullanımını önermiyoruz. Karyola etrafındaki koruyucular çok yumuşak olmamalıdır ve etrafında mutlaka altı tane, e, iple altı ayrı yerden bağlanmalıdır. İplerin boyları on dört santimden uzun olmamalıdır. Bebeğiniz doksan santimden daha uzun olduğunda artık, e, erişkin tipi yatağa bebeğe özel güvenlik, e, aparatları takılarak geçirebilirsiniz.